Ne gecesi var namazda? Bayram gecesi namazı var. Anladınız mı? Bu namaz kaynağını vermişim. Yazma eserden almışım. Kütüphaneden. 84. sayfada Rabi' İbni Haysem radıyallahu teala Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın şöyle anlattığını rivayet etmiştir. Yani tabiinden zat sahabeden naklediyor. Yani ravi kim? İbni Mesud radıyallahu teala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki vellezî ba'senî bil hakkı nebiyya. Cebrail aleyhisselam bana nakil yaptı. Kimden? İsrafil aleyhisselam'dan. Dikkat et, Cebrail aleyhisselam'dan direkt yok. Bu noktada kimden gelmiş? İsrafil aleyhisselam. İsrafil aleyhisselam kimden? Allahu azze ve celle'den. Çünkü Mevla isterse Azrail aleyhisselama vahiy haber verir, isterse İsrafil aleyhisselama. Meleklerin peygamberleri var biliyorsunuz. Peygamber ne demek? Arada elçi. Sadece Cebrail aleyhisselam değil. Değil mi? Dört büyük melek diyorsunuz da. Burada İsrafil aleyhisselama Cebrail aleyhisselam söylemiş. Mevla Teala buyurmuş. Her kim Ramazan bayramı gecesi 10 rekat kılar. Her rekatta bir Fatiha ve 11 İhlas okur. Euzu Besmele ile başlıyorsun. Aralarda besmele şartı yok. Çeksen de caiz. Ama şart yok. Zaten Euzu Fatiha'dan evvel Euzu Besmele ile başlıyorsun. Namaz normal bildiğimiz namaz. 11 İhlas. Peki rükûda ve secdede ne yapıyorsun? Her rükûda ve bir rükû var her rekatta, iki secde var. 10 kere okuyorsun. Ne okuyorsun? Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Tamam? Tesbih namazında okunan. Bunu okuyorsun. Rükûda ve secde. Kaç kere okuyorsun? 10 kere okuyorsun. Ama tesbih namazından farkı ne? Ayakta okumuyorsun. Ayakta kaç var tesbih namazında? 25 var ayakta. 25 o gitti. Kavmede 10 var. Kavmede okumuyorsun. Ne gitti? 35. Rükûda okuyorsun, iki secdede okuyorsun. Kaç okumuş oluyorsun bir rekatta? 30 okuyorsun. Yani tesbih namazından bir rekat itibariyle 35 az. Ama yine de tutuyor bayağı. Yani bunu böldük mü rekata ne oluyor bu? 30'dan 30, 60, 90, 120 mi oluyor? He? 4 rekatta 120 mi oluyor? 120 Sübhanallah velhamdülillah kılıyorsun. Tesbih namazı kılsaydın ne olacaktı? 300. Bayağı kârdasınız bunda. Düşüş, düşüş var. Tenzilat. Tenzilat uygulamıyorum. Bu namaz kendi böyle. Anladım.
10 kere okuyorsun. Karıştırmayın ama ha. Sade rükûda bir de iki secdede. Namaz bitti. 100 kere Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah. O arada 3 keresini ellezî lâ ilâhe illâhû uzununu yapsanız güzel olur. Benden demesi. Sonra secdeye kapanıyorsun. Secdede bir dua var. Şimdi bu dua kısa. Kısa ama senin bunu ezberlemen bir seneyi patlar. Bu akşama kadar nasıl ezberleyeceksin? Senede bayrama da çıkacağım belli değil. Daha bu bayrama çıkacağımız bile belli değil. Onun için sen bunu ezberliyorsun. Ama ezberleyemedinse namazdan selam verdik mi? He? Namazdan selam verdik. Bu bizim avantajımız. Namazdan selam verdiğine göre namazda olmayan biri secdede yan bakıp Yahudi gibi bir yanağının üstüne yandan okunmaz. Yahudiler o secdeyi yapar. Bizim secdede sen önüne kağıt da koysan gözün görmez. Bu sefer ne yapıyorsun? Bir Müslümana, hanımın, çocuğun neyse, kim ise okuyan, bunu sen oku ben secdede söyleyeyim diyebilirsin. Kolay oldu mu size şimdi? Yanınızda biri var değil mi? Ha. Bu dua ya hayyu ya kayyum ya del celali vel ikram ya rahmaned dünya vel ahireti ve rahimehuma ya erhamer rahimin vesaire. Bir satır, yani bir satır daha devam ediyor. Orucun kabulü için ileride günahların affı, orucun kabulü, namazın kabulü, Ramazan'ın kabulü demektir. Allah'a yemin ederim ki beni bir daha, ikinci yemin bu, tekrar yapmıyorum. Beni hak peygamber olarak gönderen zata kasem ederim ki bu kişi secdeden başını kaldırmadan önce Allah-u Teala onun bütün günahlarını bağışlar. Ama bütün insanların günahlarından daha büyük günahlar yapmış olsa bile. Yani bir, ne diyeyim sana, gavurları katmıyorum hesaba da. 2 milyar Müslümanın hepsinin günahından, çünkü gavurların günahı yok. Onlar küllün tulum, cehenneme zümera. Müslümanın günahı olur. Gavurun ne günah? Gavurun mizanda terazisi yok diyor Kur'an. Niye? Günah yok da onun için terazi yok. Zaten direkt cehennem. Müslümanların, bu dünyadaki 2 milyar insanın yaptığı bütün günahlardan daha büyük günah birimiz yapabilir miyiz? Bizde o kadar kabiliyetli adam yok. Günah işlemekte beceri ister. Ama olabilir ki bir adam yapmış olsa, onları da ceza vermekten vazgeçer. Ve Ramazan ayını meccanen kabul eder. Yani seni deşmiyorum hadi. Teftişe girersem orucu deldirdin, teravide kaytardın, namazı hızlı kıldın falan falan falan. Bu tecavüz eder şu demek Arapçada. Yani deşersem mahvederim seni. Geçiyorum ben bu işten. Bu hesaba bakmıyorum ince. İnce bakmıyorum. Zaten bize ince hesapta bizim elekten geçecek hiçbirimiz kalmayız. Bu namazı bayram gecesi kılıp şu Ramazan'ı kurtarmalıyız arkadaş.
Tamam mı? Tarifine bakacak mısınız? Tamam. Sizin gerisi bilseniz de bu duayı birine okutturacaksınız ya da kendiniz ezberleyeceksiniz. Ama secdede olacağı için. Yoksa kalkarsın zaten kendin okursun mübarek. Secdede okuma şartı var. Şart kolay. Biri okur sen tekrar et. Ne var? Namazı beraber bitirirsiniz. Cemaatle kılmaya lüzum yok. Çünkü herkesin kılabileceği kolay. Ama adam diyor ben sayıları şaşırıyorum falan, ben sana uyayım. Olur, caizdir. Caizdir. Biri sana uysa falan onlar caiz.